Ankara Büyükşehir Belediyesi, Ankara Halk Ekmek ve Un Fabrikası Anonim Şirketi'nin satış mağazası yapım işi ihalesini başlatıyorum. İhalemiz 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu 19. maddesi gereği açık ihale usulüyle ihale edilecektir. Satış mağazası yapım işi alımının ilan bilgisi 26 Aralık 2022 tarihinde Kamu İhale Bülteni'nde, yerel gazetede ve web sayfamıza duyurusu yayımlanmıştır.
20 Ocak 2023 tarih saat 16'ya kadar 12 istekli EKAP üzerinden istekli olabilecek sıfatı kazanarak ihale dokümanı indirmiş olup 6 istekli de ihale dosyasını komisyonumuza EKAP üzerinden sunmuştur. Teklifleri açalım.
Yaklaşık maliyeti.
Bu iş için yaklaşık maliyetimiz 11.805.627 lira 31 kuruş. Birinci istekli firmamız Kare Grup. Kare Grup Mühendislik Sanayi Ticaret Limited Şirketi 8.175.177.000 Türk Lirası fiyat verilmiş.
177 bin. 300 bin.
Teminatı uygun. Diğer evraklarına bakalım. Yeterlik bilgileri tablosunda
Vekaleten teklif. Geçici teminat.
geçici teminat numarası girilmiş.
İş deneyim belgesi gerekmiş.
İş deneyim belgesi girilmiş.
Yapım müteahhitlik yetki belgesi de girilmiş. Tamam.
Evraklarını girmiş. Tabii bunları detaylı olarak sonrasında kontrol edeceğiz. İkinci istekli firmamız Adem Soykan. 9.490.000 Türk Lirası teklif sunmuş.
14 kuruş dolar mesela. 90 bin 14.
9.490.014 kuruş. Teminatına bakıyoruz.
330 bin.
Teminatı uygun. Yeterlik bilgileri tablosunda
Tamam, şahıs firması olduğu için zaten kendi
Kendisi katılım sağlamış.
içi teminat talebi numarası var.
Teminat mektubunun numarası, referans numarası girilmiş.
İş deneyim belgesi girilmiş. Yetki belgesi de girilmiş.
Yetki belgeleri var.
Tamam.
Tamam. Üçüncü istekli firma Mo Strateji Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 11 milyon 330 bin Türk Lirası fiyat verilmiş.
340 bin.
Teminat uygun.
Tamam zaten. Firma yetkilisi şey yapmış.
Firma yetkilisi
Geçici teminatı var. Ama diğer belgeleri yok.
teminat mektubu numarası girilmiş ama iş deneyim belgeleri yüklenmemiş.
İş deneyim belgesi yok. Değerlendirme dışı.
Tamam, biz bunu değerlendirme dışı bırakıyoruz. Dördüncü istekli firmamız Zenşay Yapı Taahhüt Emlak Gıda Ticaret Limited Şirketi. 10 milyon 936 bin 36 Türk Lirası fiyat verilmiş.
İki tane. 330
Evet.
firma yetkilisi.
Kuveyt Türk Bankası'ndan teminatı uygun, nakit olarak ödemiş, havale yapılmış.
Tamam. İş deneyim belgesi de girilmiş.
Yöneticiye ait bilgiler girilmiş. İş deneyim belgesi numarası var.
Tamam, yetki belgesi var.
Yetkili olduğuna dair evraklar girilmiş. Tamam.
Beşinci istekli firmamız Taş Yapı Restorasyon Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Taş Yapı. 11 milyon 800 bin Türk Lirası teklif verilmiş.
360 bin.
Teminat uygun. Yeterlik bilgileri tablosunda ortaklık bilgileri girilmiş.
Yapıcı teklif vermiş. Şey girmiş.
Teminat numarası girilmiş. İş deneyim belgesi numarası var.
Yetki belgesi numarası var.
Tamam. Altıncı istekli firma İlker Şan. 9 milyon 880 bin Türk Lirası fiyat verilmiş.
300 bin.
Teminatı uygun.
Tamam, kendi arkadaşlar. Geçici teminat numarası var.
Geçici teminat numarası girilmiş. İş deneyim belgeleri var.
Belgesi var.
Yeterlilik yetki belgesi var.
Yetki belgesi numarası var.
Tamam. Evet, bütün teklifleri açtık. Buna göre ekonomik açıdan en avantajlı teklif Kare Grup olarak gözüküyor 8 milyon 177 bin Türk Lirasıyla. Komisyon tarafından detaylı inceleme, araştırma sonrasında kesinleşen ihale kararını biz firmalara tebliğ edeceğiz. Teşekkür ederiz.